Dört yarıştan oluşan ve bu sene ilk defa Türkiye Şampiyonası olarak koşulan Baha'da bakalım neler yaşanmış. Siz videoyu izlerken ödülleri takdim etmek üzere TOSFED Yönetim Kurulu üyesi Cem Akoğlu geliyor.
Önce S S V kategorisiyle başlayalım. S S V üçüncüsü Derin Doğaner, S S V Co-Pilot üçüncüsü Medeni Soysal. S S V ikincisi Eren Alver, S S V Co-Pilot ikincisi Onur Sırımoğlu. Ve iki bin yirmi üç Türkiye Baja Şampiyonası S S V şampiyonları Abdullah Turgut ve Arda Şenay.
Çok teşekkürler. Cem Bey'e teşekkür ederken eski şampiyonlardan Mehmet Bence'yi davet ediyoruz. Sırada otomobil kategorisinin sınıf üçü var. Hoş geldiniz. Sınıf üç üçüncüsü Özgür Şenyurt, sınıf üç kopilot üçüncüsü Çağrı Çıtanak. Sınıf üç ikincisi Atakan Keskin, sınıf üç kopilot ikincisi Volkan İşler.
Sınıf üçün birincileri birazdan genel klasman ödülleriyle beraber sahnede olacak.
Şimdi TOSFED ana sponsoru Icrypex'in Genel Müdürü Ezgi İçer sahneye geliyor. Sınıf dört Co-Pilot üçüncüsü Bozkır Pelister.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Sınıf dört ikincisi Aziz Görkan, sınıf dört Co-Pilot ikincisi Göksel Günaydın.
Merhabalar, tebrik ederiz.
Merhaba, tebrikler. Bu arada hatırlatalım, sınıf dördün birincileri birazdan genel klasman ödülleriyle birlikte sahnede olacak.
Bravo. Çok iyi.
Tekrar tebrik ediyoruz. Ezgi Hanım'ın yanına bir de TOSFED ana sponsor, ana sponsoru iCrypex'in C E O ve Yönetim Kurulu Başkanı Gökalp İçer'i sahneye davet ediyoruz. Ve şimdi Baha branşını otomobil genel klasman ödülleriyle noktalayacağız. Baha'daki bu son ödüllerden sonra tırmanma şampiyonalarını sahneye, da, şampiyonlarını sahneye davet edeceğiz. iki bin yirmi üç Türkiye Baha Şampiyonası sınıf iki birincisi ve otomobil kategorisi üçüncüsü Mehmet Tüfekçioğlu. Sınıf üç co-pilot birincisi ve otomobil kategorisi co-pilot üçüncüsü Cüneyt Göktürk.
Biraz sahnenin önüne doğru rica edebilir miyiz sizleri lütfen? iki bin yirmi üç Türkiye Baja Şampiyonası sınıf üç birincisi ve otomobil kategorisi ikincisi Atilla Baybara. Otomobil kategorisi co-pilot ikincisi ve sınıf dört co-pilot birincisi Cihan Armağan.
Sizi de aşağı rica edelim. İşte Baha branşının en hızlı isimleri. iki bin yirmi üç TOSFED Baha Şampiyonası sınıf dört birincisi ve otomobil kategorisi şampiyonu Alper Sarper. Ve sınıf co-pilot, sınıf iki co-pilot birincisi ve otomobil kategorisi co-pilot şampiyonu Tuvana Sayar. Ortaya rica edebilir miyiz fotoğraflar için?
Tebrikler.
Sevgili seyirciler, yanımda Abdullah Turgut var. Onlar da bu sezon gerçekten çok zorlu mücadeleler yaptılar. E, hava şartları çok zordu. İlk Baha Şampiyonası düzenlendi bu sene. Daha önce kupa olarak yapılıyordu. iki bin yirmi üç Baha Türkiye S S V şampiyonu oldu Abdullah Turgut. Kendisini tebrik ediyorum. E, Abdullah Bey, gerçekten çok zor bir sezondu. Özellikle o yağışlı dönemlerde, hele son Denizli yarışı bizi çok aldattı. Bir yaz havasında başladınız, ardından bir anda hava kış havasına döndü. Ya bu hava koşulları bir anda değişkenlik gösterdiğinde sizi daha zorluyor mu?
Hakikaten e, zorlu bir sezon, zorlu etaplar atlattık. Hava koşulları değiştiğinde herhalde ki çok çok zorlanıyoruz. Çünkü ona göre bir setup yapıp ona göre lastiklerle çıkıyoruz. Ama tabii alıştığınız veya e, kurguladığınız şey tamamen farklı olup farklı bir şeyle karşılaşınca her şey çok zorlanıyor.
Evet.
Hava durumu, çamurun durumu, yolların durumu, sis, teknik arızalar, her türlü şeyle bu sene çok baş ettik, çok uğraştık.
Ya,
Hak ettiğimizi düşünüyorum.
kesin, kesinlikle hak ettiniz.
Kupamıza da bunu taçlandırdık. Ve Türkiye'nin de ilk şampiyonu olduk. Bu şekilde de, bu şekilde de tarihe geçmiş olduk.
Kesinlikle ilk şampiyon tarihe geçtiniz. Evet.
Emeği geçen tüm teknik ekip, co-pilotum şu an yanımda değil, arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Sizler de bizlerle aynı mücadele eder gibi hakikaten oralarda bizleri fotoğraflıyordunuz.
Biz, biz de zorlandık, evet.
Zaman zaman sizi gördüğümüzde yoldan çıksak da yine de e, uğraştık. Hak ettiğimiz bir birincilik olduğunu düşünüyorum.
Peki sezon ortasında sanırım araç değişikliğine gittiniz. Neden sezon ortasında gittiniz? Sezon sonunda değil de ya da başında değil de?
Valla beni bilenler bilir. Ben macera sever bir adamım. Hakikaten macera sever bir adamım. Alıştığınız arabanın dışına çıkıp hakikaten farklı bir arabaya geçmek çok başka bir şey oluyormuş.
Evet.
Biz de burada öğrendik.
Evet. Evet.
Ama çok sevdiğim üçüncü olan, aynı zamanda yeğenim, evladım gibi olan Derin var. Derin de o noktada çok başarılıydı. Ee, kendisi de eski arabasıyla ızdırap çekiyordu. Onun da ısrarına dayanamayıp onu o noktada biz arabayı ona devredip biz kendimiz yeni Türkiye'ye ilk gelen Ar'la mücadele ettik.
Evet. En unut-, unutamadığınız an hangi yarış oldu ve Hafızanızda kalan, yer eden.
Vallahi en unut en unutamadığım, en e, unutamayacağım da yıllar geçse de unutamayacağım şey e, Bursa yarışında ilk yarışta startta üç yüz metre kala start takını görüp de kayışın kopması, e, alelacele kop, o çok enteresan bir anda hakikaten.
O, o çok kötü olmuş.
Co-pilotun elleri yana yana, Arda'nın elleri yana yana o kayışı değiştirmesi ve kapağı takmadan finişe gelmemiz herhalde yıllar geçse de unutamayacağım bir an olacak benim için yani.
Ve bunu başarmış da sonuçta top.
Ba- başardı. Allah için iyi başardı onu da yani.
Evet, tebrikler gerçekten.
Gerçekten tebrikler orada Arda'ya yani.
Peki e, iki bin yirmi dört var mı proje?
iki bin yirmi dört projeye gene Baha'da devam ediyoruz. Ama gençler hızlı geliyor tabii.
Evet. Evet.
Ee, ne olur bilmiyorum.
Çok çalışacağız o zaman gençler.
İnşallah çalışacağız. Çalışmamız gerekiyor.
<laughs>
Antrenman yapmamız gerekiyor.
Evet.
Artık bakalım, zaman gösterecek onu da.
Peki çok tebrik ediyorum. Ee, gerçekten zorlu bir sezondu ve tarihe geçtiniz gerçekten. Artık ilk şampiyonanın şampiyonu olarak siz anılacaksınız. Abi bu konuda ne hissediyorsunuz gerçekten?
Teşekkür ederim. Teşekkür. Vallahi o tarihe geçmek enteresan bir duygu. Hakikaten yani Türkiye'nin ilk şampiyonu olmak, hem de yani çok tecrübeli pilotlar, İsrafil, Diren, bunlar gibi pilotların içinden çıkıp birinci olmak, şampiyon olmak başka bir duygu tabii.
Evet. Evet.
Bakacağız, göreceğiz zamanla her şey inşallah diyorum.
Peki iki bin yirmi dörtte başarılar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgili seyirciler, yanında Derin Doğaner var. Türkiye Baja Şampiyonası S S V üçüncüsü oldu bu sezon. Gerçekten kategorileri çok zorluydu. Rakipleri vardı. Hepsi birbirinden güçlü, kaliteli pilotlardı. Derin, bize kısaca bir değerlendirir misin? Bu sezon, e, şampiyon olarak ilk defa koşuldu. Nasıldı senin için?
Ya bence genele bakınca çok başarılı bir sezondu. Hepimiz çok keyif aldık. Çok da mücadelenin fazla olduğu bir sezon. Dediğiniz gibi çok güçlü rakipler vardı.
Evet.
E, pota hiçbir zaman belli olmuyordu. Zaten son yarışa kadar kimin şampiyon olacağı, kimin ikinci, kimin üçüncü olacağı dahil belli değildi.
Öyle, evet. Kesinlikle.
O yüzden çok heyecanlı, çok güzel bir sezondu. Zor etaplar vardı. Siz zaten deneyimlediniz.
Çok.
E, genelinde etapların hepsinde hava koşulları kötüydü. Çok yoğun sis.
Evet, evet, bir de aynı gün içinde farklı mevsimleri yaşadık.
Evet. Evet, evet, çok farklı hava koşulları yaşadık. Yoğun sis, yoğun yağmurun olduğu, çok çamurun olduğu etaplarımız vardı ama benim için de özellikle çok güzel bir sezondu.
Evet.
İlk sezonumda üçüncülük almak. Genel olarak çok güzeldi.
Ve bir, ve bir birinciliğin var.
Evet ve Düzce'de, Düzce'deki birinciliğim zaten bütün puan tablosunda değişikliği yaratan oydu benim için.
Düzce galiba, değil mi? Evet. Kesinlikle.
Bütün etaplar...
Ve ilk aracın, daha ilk oturduğun araçtı o bir de.
Evet, evet. Aracımı değiştirdim sezon ortasında. O da benim için çok iyi bir gelişme oldu sezon için.
Evet.
Her şey çok güzeldi. Üçüncü bitirdik. Çok mutluyuz. Seneye şampiyonluğu hedefliyoruz.
Çok güzel. O zaman şu kupanı bir kaldıralım.
Tamam.
Tutayım. Tebrik ederim kardeşim.
Çok teşekkürler. Size de emekleriniz için çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Tork Spor ailesine. Bütün sezon yanımızdaydı. Hava koşullarına rağmen her zaman ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Çok sağ olun.
Biz de sana teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Öncelikle bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olması sebebiyle ve ilk ulusal şampiyon olması sebebiyle önemli bir seneydi. Baja Yarışları bu sene. Özet geçmek gerekirse bütün yarışlar çok keyifli. Ta ki son yarış biraz mekanik problemler yaşadık. Yine orada birinciliği elde ettik Denizli'de. Ee, onun dışında Bursa'da bir kere bir lastiğimiz e, fırlamıştı, kopmuştu. Bir Bursa'da aksilik yaşadık. Bir de son yarışta debriyajımız Denizli'de bitti. Biraz aksilik yaşadık. Onun dışındaki diğer yarışlar Bolu olsun, Düzce olsun hepsi keyifliydi. Bizim de bu ikinci senemiz bu yarışlarda. E, bu sene de e, şampiyon olduk. Bizim için çok güzel oldu. Ya çok mutluyuz. Yani çevremizden de güzel tepkiler alıyoruz. Ya biz bu işe gönül verdik. Benim babam da e, ekstrem trail yarışıyor. Defalarca şampiyonlukları var. Teleferik Offroad olarak Bursa'dan. E, biz de Baha'ya iki, yani yeniyiz sayılır. İkinci senemizde böyle bir şampiyonluğu aldık. Otomobil şampiyonu olarak evet, <laughs> bunu biliyoruz, bunun farkındayız. Onun için çok mutluyuz. Gerek sponsorlarımız gerekse bizi destekleyen e, tüm arkadaşlara, dostlara, herkesin emeğine sağlık diyoruz. Biraz heyecanlıyız. Bol bol kupalarla dönüyoruz. İstanbul'da çok güzel bir organizasyon oldu. Gala gecesi her şey çok güzeldi. Sizin de emeğinize sağlık. E, buralara kadar bizi hiçbir yarışta yalnız bırakmadınız Tork Spor ailesi olarak. Sizin de hakkınız ödenmez. iki bin yirmi dörtte devam. Farklı bir iki projemiz de olabilir. İki ekiple de yarışabiliriz takım olarak. Yani öyle bir sürprizler de olabilir yani. Katılım daha da artacak. Bu sene toplam yirmi yirmi iki otomobil vardı.
Sezon bildiğimiz üzere dört yarıştan oluştu. Yarışlar hep heyecanlıydı. Arada teknik aksaklıklar oldu. Bir şekilde üstesinden geldik pilotumla. Şöyle yarışın içinde olmak çok farklı, dışarıdan izlemek çok farklı. Sezonu birincilikle bitirdik ve kupaları da zaten hak ettiğimizi düşünüyoruz.
Birbirinize kızdığınız bir yarış var mı mesela?
Olmaz mı, olmaz mı? Sağa dön, sola döner, sola dön, sağa döner. Ee, ya yarışın ambiyansıyla ister istemez bazen ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. <laughs>
Evet, o zaman her ikinize de iki bin yirmi dörtte başarılar diliyorum. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok biz teşekkür ederiz.